Değerli OkurYorum takipçileri, bu videomuzda İslam alimleri tarafından insanların halleri üzerine yazılmış dört kitap hakkında konuşacağız. Câhız'ın Cimriler kitabı, En-Neysaburi'nin Akıllı Deliler kitabı, İbnu'l-Cevzi'nin Zekiler ve Ahmak ve Dalgınlar kitapları hakkında. Bu kitaplar ortak noktaları insan olması ve insanların değişik, ilgi çekici, bazen komik, bazen acı, ibretlik hallerini ele alması ve bu açıdan belki İslam düşüncesinde, İslam e, literatüründe, İslam edebiyatında, ne diyelim, kitap literatüründe belli bir konuyu oluşturması açısından önemli. Yani cimriler hakkında bir kitap, akıllı deliler hakkında bir kitap, zekiler veya ahmaklar hakkında e, kitaplar yazılmış. Bunlar konu edinilmiş. Bununla ilgili Batı literatüründe de kitaplar var. Herhalde delilik ve delilerle ilgili bir okuma listesi yapmıştım. üç dört kitaplık. Onun içerisinde Batı'dan kitaplar da vardı. Yani bu konular ele alınmış, ilginç görülmüş, üzerinde yazı yazılmaya değer görülmüş İslam alimleri tarafından. Bu açıdan okunmaya değer, peş peşe de okunabilir. Kendi aralarında ilgi kurularak, ilişki kurularak da okunabilir. Kısaca bunlarla ilgili kitapların içerikleri ve özellikleri hakkında konuşalım istiyorum. Ele alacağımız ilk kitap Câhız'ın Cimriler kitabı olacak. Hicretin herhalde yüz ellinci yılında dünyaya gelmiş. Yani Hazreti Peygamber'in dönemine, Asr-ı Saadet'e oldukça yakın bir dönemde yaşamış bir alim Cahız. Diğer kitaplarda da ona, Câhız'ın yazdıklarına ve kendisine atıflar var. O açıdan cimrilik üzerine bir kitap yazması, insanları cimrilik konusunda bilinçlendirmesi, daha doğrusu bunun tersinden söyleyelim, cömertlik konusunda bilinçlendirmesi açısından El-Buhala isimli kitabı önemli. Kitap aslında tamamı okunduğu zaman sıkıcı olabilir. Yani bazı yerleri atlanarak da okunabilir. Neticede elimdeki kitap iki yüz elli sayfayı bulan bir kitap. Fakat vermiş olduğu fikir ve mesaj açısından önemli. Yani neyi anladım ben bu kitabı okuduğum zaman? O günün cimrileri bugünün cömertlerinden daha cimri değillerdi. Bugünün cömertleri de ancak o zamanın cimrileri kadar cömert olabiliyorlardı gibi bir fikre sahip olabilirsiniz. Yani ibretlik cimrilikler ve cömertlikler örnekleri var kitabın içerisinde. Özellikle yayın evinin kitabın arka kapağına almış olduğu yazı beni cimriliğin fena bir şey olmadığı konusunda ikna etmedi değil yani. İsterseniz onu size okuyayım ve bu kitabı geçelim. Diyor ki arka kapakta, ki kitabın içerisinden bir metin bu. Bir gün nefsim bana gelip galip geldiğinde arzumu yerine getirmek için cebimden bir sikke çıkarttım. Cömertlik yapacak yani.
Gözüm üzerindeki nakışa ve Allah yazısına takıldı. Kendi kendime dedim ki, eğer ben elimden ve evimden üzerinde La ilahe illallah yazan bir şeyi çıkartıp onunla üzerinde hiçbir şey yazmayan bir şey alırsam, işte o zaman ben sapkınlardan ve hüsrana uğrayanlardan olurum. Paranın üzerinde la ilahe illallah var. Satın alacağım şeyin üzerinde la ilahe illallah yok. Bu sapkınlık değildir, değildir de nedir diyor yani. Vallahi bir mümin bir şey alacağı zaman üzerinde hasbiyallah veya tevekkeltu alallah yazılı yüzüğü parmağından çıkarttığında tekrar yerine takıncaya kadar kendisini Allah'ın korumasından çıkmış zanneder. Halbuki o yalnızca bir yüzük. Ben ise üzerinde İslam'ın kendisinin bulunduğu bir dirhemi her gün elimden çıkarmaya çalışıyorum. Olur mu hiç? Bu çok büyük bir günahtır. Yani para harcamamak lazımdır. Üzerinde la ilahe illallah yazıyor diye bir kulp da takıyor cimriliğin üzerine. Yani fena bir yaklaşım değil. Cimrilikle ilgili bu kitabı, Câhız'ın bu kitabını bir kenara bırakalım. İkinci kitap Neysaburi'nin Akıllı Deliler, Ukalaül Mecanin isimli kitabı. Bu kitapta da insanları üçe ayırıyor. Deliler, yarı deliler ve akıllılar veya deliler, yarı akıllılar ve akıllılar olarak. Bir de akıllı deliler diye dördüncü bir kategori açıyor kitapta. Ve bu akıllı deliliğin üzerindeki örneklerini okuduğunuz zaman, kitabın içerisindeki kıssaları vesaireyi okuduğunuz zaman anlıyorsunuz akıllı delinin ne demek olduğunu. Biraz sonra onu da e, izah etmeye çalışacağım. E, fakat kitabın içerisinde bu Cimriler kitabındaki örnekler gibi bir başlangıç noktası var. O kitapta söylemeyi unuttum. Orada cimrilik üzerine bir teorik bölüm var. Bu kitapta da delilik ve deliler hakkında bir teorik bölüm var. Ki okurken herhalde e, en fazla zevk aldığım kitap bu olmuştu. İçindeki örneklerin ilginçliği açısından. Önce bir deliliğin ne olduğunu, deliliğin nedenlerini, e, delilikle ilgili e, kavramın anlamları üzerinde bazı şeyler söylüyor. Ki diyebilirsiniz ki delilikle ilgili ne kadar şey yazılabilir? Deliliğin Arapçadaki otuzdan fazla farklı anlamını kitapta listelemiş mesela. Delilikle ilgili çok fazla atasözü örneği vermiş. Ve daha sonra akıllı deliler bölümüne geçmiş. Ee, ve onlarca, belki bilmiyorum yüz tane yoktur herhalde. Onlarca bedevi deliler veya şehirli deliler gibi, e, akıllı deliler gibi kategoriler açmış. Fakat buradaki akıllı deliliğin e, kastettiği şeyi şu olarak anlıyorum. Yani insanların söylemeye cesaret edemediği, halifenin yanında, bir büyük insanın yanında, valinin yanında, çok zengin bir insanın yanında, bir eşkıyanın yanında söylenmeye cesaret edemeyecek olan gerçekleri pat diye söyleyen, bundan çekinmeyen kişilerden bahsediyor daha çok. Onun için akıllı delilik e, kavramını kullanmış. E, içindeki örnekler de aslında ilgi çekici. İnsanın mesela öğretmenlerin derslerinde kullanabilecekleri e, çok fazla kıssa veriyor. Elimize malzeme veriyor yani. Diğer iki kitap aynı İslam alimine ait. E, İbnu'l-Cevzî'nin iki kitabından bahsedeceğiz. Bunlardan birincisi Zekiler kitabı. E, Zekiler kitabı diğer kitapların arasında okumakta aslında en zorlandığım kitap oldu. Yani örneklerini diğerleri kadar ilgi çekici bulmadım. Daha sonradan düşündüm. Diğer kitaplarla birlikte düşününce bu kitabı da biraz şuna yordum bunu. Yani daha az ilgi çekici bulmamı. Diğerlerinin arasında en normal olanı bu çünkü. Yani zekilik. Buradan ne kadar fazla mesela delilikle ilgili, cimrilikle ilgili çıkan örneklerden daha ilgi çekici ne çıkabilir? Yani normal çok fazla ilgi çekmez. Onun için öyle gibi geldi bana. Burada da zekilikle ilgili giriş yapıyor ve akıl kavramının üzerinde duruyor. Şimdi bu, bu konular önemli çünkü basit insanlardan bahsetmiyoruz. Yani İbnu'l-Cevzi veya Neysaburi veya Cahız bunlar İslam alimleri. Özellikle İbnu'l-Cevzi'nin e, İslam literatürüne katmış olduğu, tasavvufa katmış olduğu ve daha birçok İslam ilmine katmış olduğu çok değerli kitaplar, eserler var. Benim en e, beğendiğim eserlerinin içerisinde mesela bir İslam aliminin günlüğü kitabı var. Yani basit insanlar değil, akıl konusundan bahsedecekse e, kitabın adı Zekiler kitabı bile olsa açılıp okunması ve ciddiye alınması gerekiyor. O anlamda akıl kelimesinin anlamını, e, içerdiği çerçeveyi e, çok güzel ve kısa bir şekilde e, izah ettikten sonra zekilerin hayatlarından örneklere e, yer vermiş. E, bu kitabı da o anlamda önemli görüyorum diğerlerinin içerisinde. Sonra da geliyoruz Ahmak ve Dalgınlar kitabına. Yine İbnu'l-Cevzî'nin Ahmak ve Dalgınlar kitabı, Kitabul Hamka vel Mugaffelin. E, aslında dalgınlar demiyor, burada gafiller diyor kitabın e, orijinal isminde. Fakat çevirmen dalgınlar diye çevirmiş. Burada bir sıkıntı var. Kitabın içerisinde okurken de anlıyorsunuz. Dalgınlıkla gafillik aslında birbirine karışıyor. Aynı şey değil. Biraz sonra e, örneklerini de veririm. En son bitirdiğim kitap bu oldu bunların içerisinde. Bu ahmaklığı aslında delilikten biraz ayırıyor. Burada da ince noktalar var. Ama verdikleri örnekler e, bizim günlük hayatımızda da aslında ahmaklık olarak e, algıladığımız şeyler. Yani dalgınlık biraz e, aklı bir karış havada olmak veya aklı başka şeye takıldığı için bir şeylere odaklanamamak gibi anlaşılır ama burada daha fazla gafillik, bir şeylerden gafil olma var. Verdiği örnekler de aslında çok güzel örnekler bu kitapta. Diğerlerin bu e, Cimriler veya Akıllı Deliler kitabından aşağı kalır yanı yok.
Delilikle ahmaklık arasında bir farktan bahsediyor mesela. Ahmaklık ve gaflet diyor, deliliğin aksine amaç doğru olduğu halde yanlış yol takip etmek, yanlış yöntem kullanmaktır. Delilikse e, amacı bulamamaktır, amacı tutturamamaktır e, diyerek ikisi arasında bir fark e, söylüyor. Bir de örnek veriyor mesela. Bunları, bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Güzel bir örnek çünkü. Ahmaklıkla delilik arasında ne fark var? Yani her gördüğünüz şey sizin ahmaklık veya delilik zannettiğiniz şey öyle olmayabilir anlamında bir örnek aslında bu. İşte bir örnek demiş. Valinin birinin, valinin birinin kuşu kaçar ve şehrin kapılarının kapatılmasını emreder. Şimdi buraya kadar ahmaklık değil mi yani? Kuş kaçtıysa şehrin kapılarını kapatmanın sana ne faydası var? Kuşu mu yakalayacaksın şehrin kapısını kapatınca? Devam ediyor ama bu, bu valinin asıl amacı kuşu korumaktır. Yani peşinden gitsinler de valinin kuşu yaka- kaçmış, onu yakalayalım da e, valiye geri getirelim diye kuşa bir zarar verirler, yakalamak isterken öldürürler diyerek şehirden insanların çıkmasını engellemek istiyor. Aslında bu zekice bir e, tavır, fakat dışarıdan bakıldığı zaman ahmaklık olarak algılanabilir diyerek güzel örnekler vermiş. İbnu'l-Cevzi bir İslam alimi olması dolayısıyla ahmaklık ve e, dalgınlığa ya da gafilliğe Kur'an merkezli bakmış çoğu yerde ve ahmakların ve gafillerin başı olarak da iblisi örnek olarak göstermiş. Onun peşinden de Kur'an-ı Kerim kıssalarında peygamberlerin söylediklerine uymayan veya Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine e, uymayan kişileri de ahmak ve gafiller olarak e, zikretmiş. E, ama burada şöyle bir şey var. Kur'an-ı Kerim ayetlerinde mesela Hazreti Nuh'a inanmayanları, Hazreti Salih'e karşı gelenleri e, gafil olarak nitelemiş, ahmak olarak nitelememiş. Doğru mudur? Yani ahmak ve gafillerse doğrudur. E, fakat yine söylüyorum, dalgınlar kavramı burada çok fazla e, oturmamış. E, o gafillikle aynı şeyi söylememiş yani. Bu tarz kitapları okuduğumuz zaman, yani İslam'ın ilk devirlerine ait, bu yüzyıllar öncesine ait, bizden yüzyıllar öncesine ait bu tarz kitapları okuduğunuz zaman ki çoğu aynı dönemlere tekabül ediyor bunların, aynı yüzyıllara denk geliyor. Bazı şeyleri fark ediyorsunuz. Mesela bu kitapların içerisinde, bu Ahmak ve Dalgınlar kitabı da dahil buna, Hazreti Peygamber'in vefatından sonraki yüzyıllarda anlatılan birçok kıssanın, komik olan birçok şeyin İslam coğrafyasının her yerine yayıldığını anlıyorsunuz. Bunun en güzel örneklerinden bir tanesi de Nasreddin Hoca aslında. Biz Nasreddin Hoca'yı sadece bir fıkra unsuru olarak, figürü olarak görüp dinleyip gülüyoruz. Göle maya çalmasından işte eşeğine ters binmesine veya başına ceviz düşüp ona şükretmesine kadar. Fakat bu kitaplarda da geçiyor onların o anlatılan fıkraların birçoğu ve fıkra olarak anlatılmıyor. İbretlik hadiseler olarak anlatılıyor. Yani İbnu'l-Cevzi ile Nasreddin Hoca coğrafya olarak birbirine yakın mıdır?
Yani Nasreddin Hoca'yı Sivrihisar civarı diye biliyoruz. Fakat İbnu'l-Cevzi Anadolu'da yaşamış bir alim değil. Fakat bu kitapta da Nasreddin Hoca fıkraları var. Yani Nasreddin Hoca bir gün diye başlamıyor. Daha birçok e, tasavvuf aliminin yazmış olduğu eserlerde de bizim bugün Nasreddin Hoca fıkrası diye bildiğimiz hadiselerden bahsediliyor. Veya Mesnevi'de anlatılan birçok şey e, yakaladığım yerler var. Bu kitapta anlatılıyor. Notlarını aldım. E, Mesnevi'de geçiyor. Hatta bulabildiklerimi Mesnevi'de şu ciltte, şu, şu sayfada bu e, kıssa geçiyor, bu anekdot geçiyor diye notunu aldım. Yani e, bu şu demek, sözlü gelenek aslında çok kuvvetli İslam aleminde. E, sadece yazılı geleneği e, güçlendirip, onu övüp, ona övgüler dizip sözlü geleneği e, küçümsediğimiz sürece aslında bunu anlamamız mümkün değil. Dilden dile gelmiş olmasına rağmen e, bir şekilde gelmiş yani. Belki üzerinden bin yıl geçmiş. Fakat ister Nasreddin Hoca fıkrası olsun, ister başka bir şey olsun, ister Bektaşi fıkrası olsun, ister başka türlü bir atasözü olsun, dilden dile güzel olan sözler, fikirler, olaylar, kıssalar bize ulaşmış. Buradan anlıyorsunuz bu bir kişinin ürettiği, bir kişinin uydurduğu bir şey değil bu tür şeyler. İslam aleminde kabul görmüş, dillere pelesenk olmuş şeyler bu kitaplarda da var. İlk anlattığımız kitapta Cahız'dan, Cimriler kitabından bahsetmiştik. Yani bu kitapta çok fazla Cahız'dan bahsediyor. Yani Cahız'ın anlattıklarından bahsediyor. Cahız'ın ahmaklığı veya deliliğinden bahsetmiyor. Cahız şöyle dedi, Cahız şunu, şunu anlattı e, der gibi birçok şeyi var. Mesela ilk açtım yüz on üçüncü sayfada denk geldi. E, Cahız Ebul Ambes'ten rivayet ediyor diyerek e, bir ahmaklıkla ilgili, gafillikle ilgili bir örnekten bahsetmiş. Yani bu anlamda Cahız aslında diğerlerinin de çok fazla beslendiği bir alim olmuş diyebiliriz. Evet, böylece Ahmak ve Dalgınlar kitabını da söyledikten, anlattıktan sonra videoyu bitirebiliriz. Neden bahsettik? Dört tane İslam alemin, aliminin, üç İslam aliminin insan hallerinden bahsettiği dört kitabını konuştuk. Cimriler kitabı, Akıllı Deliler kitabı, Neysaburi'nin, Cahız'ın ve İbnu'l-Cevzi'nin iki kitabı Zekiler ve Ahmak ve Dalgınlar veya Gafiller kitaplarını konuştuk. Bu kitaplara ek olarak sizin de söyleyeceğiniz şu kitap da var, yazılmış olan insan hallerine yönelik diyebileceğiniz kitaplar varsa onu da videonun altına yazabilirsiniz yorum olarak. Şöyle de bir dua ile bitirelim. Allah ahmaklık ve dalgınlıktan, delilikten ve cimrilikten bizleri muhafaza etsin ve bizi salih amel işleyen zekiler safında ahirette halk etsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.